Havanın notlarıyla devam edelim. Önce dünyada yaşanan gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Kazakistan'da şiddetli yağış ve karların erimesiyle meydana gelen selde iki kişi hayatını kaybetti. Tahliye edilenlerin sayısı yetmiş beş bini aştı. Türkiye'nin Astana Büyükelçiliği Türkiye'nin her türlü yardımı sağlamaya hazır olduğunu açıkladı. Rusya'nın Orenburg bölgesindeki su baskınlarında da on binden fazla ev su altında kaldı. Hayatını kaybedenlerin sayısı dörde yükseldi.
üç bin yedi yüz kırk beş ev su altında kaldı. on altı bin üç yüz yetmiş beş kişi bin altı yüzden fazla ekipmanla tahliye çalışmaları için seferber oldu. on sekiz bin altı yüz seksen biri çocuk, yetmiş beş bin dokuz yüz seksen iki kişi tahliye edildi. Traktörleri akıntıya kapılıp devrilen iki kişi ise hayatını kaybetti. Kazakistan'da aralıksız yağış ve karın erimesi sonucu meydana gelen selle mücadele devam ediyor.
Ақмола, Ақтөбе.
Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev son seksen yılın en büyük felaketini yaşadıklarını söyledi. Maddi zararın devlet tarafından karşılanacağını ifade etti. Türkiye'nin Astana Büyükelçiliği de Türkiye'nin her türlü yardımı sağlamaya hazır olduğunu açıkladı. Rusya'nın Kazakistan sınırına yakın Orenburg bölgesi de günlerdir şiddetli yağışın yol açtığı selle mücadele ediyor. otuz dokuz bölgede on bin dört yüzden fazla ev su altında kaldı. Yaklaşık yedi bin kişi tahliye edildi. Hayatını kaybedenlerin sayısı dörde yükseldi. Orenburg bölgesinde acil durum ilan edildi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Acil Durumlar Bakanı Başkanlığında özel bir komisyon kurulması talimatı verdi. Kathleen fırtınası Kuzey İrlanda açıklarındaki Man Adası'nda da etkisini gösteriyor. Kuvvetli rüzgarın yol açtığı dev dalgaların kıyıya vurmasıyla yoldaki araçlar su içinde kaldı. Fransa'nın başkenti Paris'te Sen Nehri'nin su seviyesi yükselmeye devam ediyor. Bazı noktalarda nehir trafiği durduruldu. Teknelerin köprülerin altından geçmesine izin verilmiyor. Bu durum iki bin yirmi dört yaz olimpiyatlarını da etkiledi. Paris Maratonu'nun rotası değiştirildi. Çin'in güneyinde etkili olan aralıksız yağış da sokakları su altında bıraktı.